Ha. Ya şimdi ben seni şey için aradım. Bu yarınki meseleyle alakalı aradım.
Neredeki baba?
Bilmiyorum. Yarınki meseleyle ilgili. Mustafa'yı mı bir çağırırsın?
Yarınki mesele neydi baba?
Mustafa'yı senin. Ha?
Yarınki mesele neydi?
Mustafa'yı diyorum bir çağırırsın. Senin arkadaşın Mustafa yok mu?
Tamam.
Ha.
Ha.
Hangi Mustafa?
Hangi Mustafa?
Büyükşehir Belediyesi'nde olan Mustafa yok muydu? Menajer ya.
Ha evet tamam.
Ha.
Tamam.
Mukaddes Hanım'ın oğlu.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Yani onunla mı görüşürüz? Şimdi bugün beni biraz canımı sıktı. Bu Aziz'in yaptığı açıklama.
Evet.
Diyor ki yani Şenes Erzik'le şey diyor, Başbakanın yanındayken Mehmet Ali Aydınlar ne konuştunuz diyor. Şimdi orada tabii yanımızda aklımda kaldığı kadarıyla Göksel de vardı. Üçlüydük. Aklımda şey yaptığında.
Hı hı.
Şimdi tabii bir defa bunu açıkla diyor ona.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi tabii bu çok edepsizce bir yaklaşım.
Evet.
Şimdi burada bir defa ne konuştuğumuzu sana Mehmet Ali Aydınlar herhalde söylemeyecek. Şenes Erzik de söyleyeceğini zannetmiyorum.
Evet.
Göksel'in söyleyeceğine de ihtimal vermek istemiyorum.
Hı hı. Kim kaldı?
Şimdi kimse kalmadı.
Aha.
Şimdi şöyle bir şey var. Kaldı ki bizim gündemimizde zaten sen yoksun. Tam aksine Fenerbahce ile ilgili bu konunun UEFA'da gündeme gelmesi, federasyonun takınacağı tavır olsa olsa bu olacak.
Evet. Evet.
Gündemde ne vardı konuşulan? Fenerbahce düşürülecek. O zaman en çok konuşulan şey.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? İşte Avrupa kupalarına katılamayacak. Hatta hatta belki bu milli takımı da sıçrayacak.
Evet.
Yani bu tür şeyler vardı.
İşte o aralarda hatırlarsanız UEFA'nın bizde bir kongresi olacaktı ya.
Hı hı.
O kongrede ben bir konuşma yaptım.
Evet.
O konuşmada da ben dedim ki eğer dedim bir ceza verilecekse bu cezalar tüzel kişiliklere verilmez. Gerçek kişilere verilir.
Evet.
UEFA'nın bunu düzeltmesi lazım dedi.
Evet.
Yani kişiler yanlış yapmış olabilir. Bu kişilerin yanlışından dolayı yani milyonlarca insanın mensubu olduğu bir kulüp cezalandırılamaz.
Evet.
Hatta bana Platin o zaman dedi ki biz böyle bir maalesef kararımız var dedi yani. Söylediğin haklı ama ben buna katılamam dedi.
Hı hı.
Ya katılırsın veya katılamazsın. Ben de bir başbakan olarak ben partilerin de kapatılmasına bu noktada mesela karşıyım. Çünkü partiye ceza veremezsiniz diyorum. Partinin genel başkanına ver, suçu işleyene ver ama partiye veremezsiniz diyorum. Bunu her zaman işliyorum diyorum. Kulüplerde de böyle bakıyorum olaya diyorum. Ve bizim konuştuğumuz o Şenes'e de ben buradan özellikle şey yaptım. Dedim bunu dedim senin işlemen lazım. Ve tabii sonunda işin geldiği yer ortada, buyur Fenerbahce 2 yıl şu anda men aldı. Ama ne oldu? En azından gerek bu federasyon gerekse UEFA Fenerbahçe'yi küme düşme noktasında böyle bir cezaya tabi tutmadı.
Evet.
Şimdi bunu Mehmet Ali'nin işlemesi lazım. Ya not alıyor musun sen yani?
Hayır, şimdi normalde Mehmet Ali aslında o zaman 12 puan keselim her şeyi kurtaralım diyordu. Belki onu yapsaydı o başarılı olabilirdi. Onu söyleyebilir ama o bilmiyorum.
Hayır yani onlara da girilmez yani. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar o anda Fenerbahçe'nin başkanı değil ki. Mehmet Ali Aydınlar o anda tüm Türkiye'deki futbol olayının başında. Onun yöneticisi. Yani böyle bir şeyi zaten konuşamaz. Yani bu tür şeyleri de yani başbakanla konuştuk diye bunları anlatmasının anlamı yok. Ama yani böyle bir şeyi yani mahrem bir olayı orada bunu başbakanı mı bu işin içine dahil etmek istiyorsunuz?
Ya belki şunu diyebilir.
Başbakan da mı bu işe karışsın? Yani bunu bana şimdi bir cevap hakkı da doğuyor burada.
Mehmet Ali ne dedi bilmiyorum da. Bir
Siz bu tür mahrem ilişkileri veya mahrem görüşmeleri de mi şey yapıyorsunuz?
aman baba, aman baba sen sakın girme. Şimdi şöyle yapıyor o. Yani
Hayır yahu anlamıyorsun ya. Ben cevap vermem. Ben başka bir şey söylüyorum sana. Yani o söyleyecek bunu.
Ha ha, anladım.
Mehmet Ali Aydınlar söylemesi lazım.
Evet.
Yani siz adeta bu tür şeyleri de dinliyorsunuz. Yani böyle bir noktadasınız. Ve size bunu kim söylüyor o zaman? Bu işin tarafı belli. Mehmet Ali Aydınlar diyorsa ben buradayım. Öbürü de Şenes Erzik. O zaman söyle Şenes Erzik sana ne konuşulması açıklasın. Bu. İki. Yani bir diğer konu. Diyor ki Fener Bankı kuracağım diyor. Ya senin yaklaşık 500 milyon borcun var. Fener Bankı nasıl kuruyorsun bir defa? Fener Bankı kurman için senin 300 milyon dolar bir defa gelip BDDK'ya koyman lazım.
Evet.
Bu kadar borçların sahibi olan bir takım nasıl bu işi halledecek? Yani bunları da çünkü milletin birçoğu bunları bilmez. Bakkal dükkanı gibi zannediyorlar banka kuracak.
Evet.
Buna tabii BDDK müsaade edecek mi? Şimdi de bu boyutu var. Yani her şeyi böyle yapacağım edeceğim diyor. Neyi yapıyorsun sen ya? Dur bakalım. Mesela üçüncüsü yat limanı diyor. Yat limanı yapacağım demek yat limanı yapamazsın ki. Bunun müsaadesini aldın mı? Var mı elinde böyle bir imkan? 15 yıldır bu kulübün başkanısın. Bundan sonra geliyor işte Kenan Evren Lisesi'ni yıkacağım, oraya AVM yapacağım, otel yapacağım diyor. Yani bunları Mehmet Ali'nin işlemesi bakımından söylüyor. Aslında güzel yerlerden yakaladı ama daha somut hale bu işi getirmesi lazım. Mehmet Ali kendi mali müşavirliğini öne çıkarmıyor.
Ya hocam
Mali müşavirliğini öne çıkarması lazım. Çünkü hesap verebilirliği bu kulübün yok.
şimdi bunu yani eski yönetiminden kimler aday olmazsa, bir de mesela onda aday olacağını söylenen birileri kalkıp Mehmet Ali Bey'in listesinde aday olursa bu bayağı darbe yemiş olur. Eğer isterseniz
Mehmet Ali'nin listesinde bir defa Aziz'in listesinden bir sadece zannediyorum eski şeylerden bir Hamdi var. Bir ara Hamdi bulunmuştu onun listesinde.
hmm,
Şimdi orada bir Hamdi var, Mehmet Torun var. Doğrusu diğerlerini pek tanımıyorum. Yani çok farklı bir liste şey yapmış.
hmm.
Ben Ahmet'i aradım yalnız. Bizim Ahmet'i.
Tamam, Ahmet'le Hüseyin aday olmuyor da mesela Ahmet Özokur diyorlar Aziz'in listesinde.
Ahmet dedim ki hı?
Ahmet Özokur Aziz Yıldırım listesinde diyorlar.
Nerede olursa olsun ya, ben de Ahmet Bey'e söyledim, Davutoğlu'na.
Ya evet ama yani
Yani bunlar şey yapıları, karakterleri belli.
ya eğer bu hocam eğer bir duruş göstereceksek gidelim oy kullanalım o gün yani.
Ne gülüyorsun sen onu?
Yani şimdiye kadar bizi bu işin içine çekmeyin dedik herkese.
Ya tamam da onlar ayrı bir konu. Ben sana şimdi dürüstçe sen gidip orada göster göster oy kullanmayacaksın zaten. O ayrı mesele.
Ya oyumu kullanırım, sordukları zaman da Mehmet Ali Bey'e hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyorum derim, çıkarım mesela.
Ya o da olmaz.
O da olmadı işte.
Yani oy gizlidir diyeceksin. Oyumu kullanmayayım diyeceksin ki o daha haysiyetli.
Ya o zaman da hiç gitmenin şeyi yok, gitmenin anlamı yok o zaman. Ya da işte onların yanında dururum falan.
Niye ya? Bir oy bir oydur.
Yani bir desteğini de belli etmek lazım ki başkaları da hani ne bileyim yani etkisi olacaksa. Gerçi babacığım adam delegelerle falan amatör kulüpler üzerinden herkese bir güzel şey yapmış yani.
Ya o ayrı tabii canım, o ayrı. Yani burada Mehmet Ali hem olaya geç girdi hem de şey olarak çok daha farklı girilebilirdi yani.
Evet. Delege olarak da girdi. Evet. Neyse tamam hocam, ben şimdi konuşurum, Mustafa'yı çağırırım, gelir buraya.
Sen Mustafa Elevit'i söyle yani, bunlar çok önemli. Mesela şeyi, o Pendik'teki yerlerle alakalı. Yani bunlar hep imar konuları.
Evet.
Bunların birçoğu yani şey olarak şeylerle böyle yapacağım, edeceğim falan falan diyor. Bunların belediyelerle, hükümetle vesaire. Ha bir de tabii üzerinde durması gereken en önemli şey. Mesela bu şike yasasını bize getiren Aziz'in kendisidir.
Onu söylesin mi?
Kendi getirdiği yasayla ha?
Hayır, değişikliği mi getirdi, yasayı getirdi.
Hayır hayır. Yani bunu Mehmet Ali'nin işlemesi lazım işte.
Evet.
Ve öyle bir yasa hazırladınız ki de kendi ayaklarınıza sıktınız diye onu oradan da vurması lazım.
Ya şimdi Mehmet Ali'nin ben başkanken Fenerbahçe'yi korumak için elimden geleni yaptım dese bir türlü, demese bir türlü.
Tamam.
Öyle düşün.
Ya Mehmet Ali baskette, voleybolda o kendi ilgilendiği birimlerdeki başarılarını anlatması yeter ona.
Evet. Tamam hocam, ben şimdi onu ararım, gelir buraya.
Ben aldığım birimlerde Fenerbahçe'yi şampiyon yaptım der. Ya Mustafa'yı çağır, Mustafa'yı anlat.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam.
Hadi selamünaleyküm.
Alo.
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 Evet hocam.
Ne oldu? Ahmet Özokur da girmiş listesine.
Girmiş namussuz ya. Bu meğer basketbolda zaten basketbolun başına mı ne gelmişmiş geçen dönemde. 26 milyon dolarlık da sponsorluk anlaşması yapmışlar. Yani herhalde oradaki menfaatini başında durmak için basketbol şubesinin başına getirecekmiş.
Onun başında dursa ne yazar, durmasa ne yazar.
Baba benim anlamadığım şu. Bunlar hayatlarını bak baba bunların
İlke. Burada iki tane adam var ki
hayatları omurgasız ve karaktersiz durmak, taraf tutmamak üzerine kuruluyken böyle bir zamanda nasıl taraf tutmaya cesaret edebiliyorlar ya?
öyle.
Siz değil miydiniz tarafsız, hiç kimseye, herkes aynı mesafede olmaktan dem vuran, her yerde karaktersiz duruş sergileyen?
Hayır ben sesten rahatsız değilim ya.
Efendim?
Al. Nesi bunun sesi yüksek ki ya? Al. Al. Evet oğlum.
Yani onu diyorum ya, bunların özelliği herkese eşit mesafe, tarafsızlık.
Oğlum her zaman bu hiç ondan şey yap.
Yani hakikaten enteresan ya. Gidip öyle bir namussuzun yanında.
Bana geliyor, bir şey soruyor.
Bir de sen bakanın damadısın ya. Ülker olmayı bırak, sen bakanın damadısın.
Hayır, bakan bana soruyor. Tamam mı? Sorduğunda dedim ki ya dedim, Ahmet girmesin buraya, ne işi var orada? Yani ne gerek var dedim ya. Yani böyle bir adamın yanında dedim.
Ha, bakanın sözünü de dinlemez değil mi?
Hayır, o bana sordu. Ne dersin dedi. Ben de
Hani niye soruyor ki o zaman?
ya işte
Allah. Namussuz.
neyse, hiç önemli değil. Hayırlısı olsun.
Yok ama baba ben sana söyleyeyim mi?
Bizim Ethem'i arıyor.
Çok
Ethem'e yok şöyle yok böyle falan falan diye diyor. İşte ben başbakanım şöyle söylüyorum. Bugün konuşması, onu dinledin mi?
ya boş ver.
Kapanış konuşması.
Evet evet, o da rezillik.
Orada bir ifade geçmiş. Ben dinlemedim tabii de.
Cumhuriyet bilmem nesi falan filan.
Ha, yani son kaleyi düşürmeyeceğiz falan gibi böyle bir laf kullanmış.
Tabii canım. Tabii canım, onları destekleyen ulusalcılara da mesaj verdi.
Evet.
Ya ama babacığım çok iyi oldu, ben sana söyleyeyim, yine iyi oldu.
Tamam.
Çünkü yani en azından senin için rahat olacak yani inşallah.
Ya ben
Sen bugüne kadar bazı şeylerde maalesef çok iyi niyetli davrandığını da herhalde görmüş olursun.
niye?
Evet babacığım işte.
Oğlum ben bütün bu süreç içerisinde ona yüz verdim.
Hayır, senin bu adama yüz vermesen de bu adamın yolu
Bak cezaevinden çıktı. Cezaevinden çıktı. Bu kadar randevu istedi. Bu adam daha bugüne kadar bir tane randevu verdi.
tamam randevu almasın da babacığım yani. Bu takımı korurken bu adam da maalesef nimetlenmiş oldu yani. Ne gerek var yani. Neyse babacığım.